Ne oluyor burada? Biraz neşe katmayalım mı ortama?
Diyor Ercü.
Fiş ver kızım.
Ercü oynuyorum bin doları.
Hızlı kumarcılar geldi.
yirmi beş kırmızı.
Ercüment abi, bir tane Rus atasözü var. Diyor ki çirkin kadın yoktur, az vodka vardır diye.
Memur demiş ki bu keçiyi gümrükten geçiremezsiniz. Adam da bu gördüğünüz keçi değil köpek demiş. E madem ki buna köpek diyorsun, boynuzları ne arıyor demiş. Bana bak gümrük memuru, sen kendi görevine bak. Köpeğimin özel hayatı seni ilgilendirmez.
Ercüment abi. Ay, vallahi işte böyle şakalarla da sabaha ettik ha. Hadi bakalım Ercüment abi, bence daha fazla vakit kaybetmeyelim çünkü siz tamamsınız kanaatimce. He?
Aa, Natali için mahsuru yoksa benim için tamam.
E sen istiyor beraber duş, verecek elli dolar daha.
Duş mu?
Duş, duş.
Ya bunlar da bu duşa amma taktı kardeşim. Bizde milli bir fantezi değildir ki bu ya. Çoğumuz o kadar suyu sevmeyiz bile be. Öyle mi Ercüment abi? <laughs> Hadi bakalım İbrahim abi, sizin yeriniz aynı olacak inşallah.
E ben kimle kalıyorum?
Vallahi ben sizi de kendime diye düşündüm ama.
Hmm. Tipim değilsiniz.
Hadi ya. Tipini bol veririz. <laughs> Kahvaltıda görüşürüz Ercüment abi.
Kahvaltı? E sen istiyor sabaha kadar. O zaman mecbur alacağım ben bir duş.
Alırsın, alırsın duş.
Abicim sana bir şey söyleyeyim mi? Bu parayı da aldı. Herhangi bir gecikme olursa sıçtın. Ha.
Sevgilinle aynı iş yerinde çalışmayacaksın kardeşim. İki kere iki dört.
Buyurun, ne baktınız? Çekil şunu. Ercü! Ercü polis geldi.
Ne? Alın bunları buradan.
Bunlar bu toplumun güya en kalburüstü, en saygıdeğer şahsiyetleri.
Evlisindir desen.
Evet efendim.
Komiserim insan gerçekten tiksiniyor böyle tiplerden.
Vallahi şahsen benim midem kalktı abicim. Amirim.
Nasıl tiksinmeyeceksin canım kardeşim? Bu adamlar aleni fuhuş yapıyorlar burada.
Şimdi amirim ben e, özür dileyerek araya giriyorum. Ee, esas itibariyle e, gerek Ercüment Bey olsun, gerek İbrahim Bey olsun. Burada biraz tüy kalmıştı. E, camialarında sevilen iş adamlarıdırlar. Bugün demir camiasında kime sorsanız ikisi için de çok güzel şeyler söyler.
Sus! Amirim ben bunu pis döveceğim ha.
İki dakika bir konuşursak.
Gel konuşalım bakalım.
Çok teşekkür ederim, istirham ederim efendim. İtmeye lüzum yok arkadaş ol.
Şimdi ben neden evimde değilim diye düşünüyorum, düşünüyorum. Bir türlü bulamıyorum. Bu hanımefendi de güzel bir hanımefendi ama sanırsam Asım Bey'in sevgilisi, öyle değil mi? Bir şey sordum. <laughs> Yalnız öyle şişmiş güzel olmuyor ki.
Ya bir sussana sen.
Abicim siz neden bahsediyorsunuz Allah aşkına, şimdi sırası mı ya? Ya bu adamcağızlar yarın böyle çırılçıplak programa çıkacak ya, bunu karısı seyredecek, çocuğu seyredecek.
Ya bu görüntüler medyaya veriliyor mu?
Sen ne diyorsun abi? Sırf bunlardan oluşan program var ya. Zanileri çekip yayınlıyorlar işte.
Zani ne demek?
Zani işte zina yapan kişi.
Eyvah.
Yani şimdi biz bu yaştan sonra zani mi olduk?
Süper.
Hallettim meseleyi neyse.
Oh, oh, oh.
Ama bin dereden su getirdim vallahi.
Olsun.
Hemen kaseti veriyorlar.
Güzel, güzel.
Hemen yirmi bin dolar verirsek.
E, ama çok o.
E işte neyse ki onu söyledim de on beşe bağladım.
E, o da çok.
Onu da söyledim. O zaman biz gidelim. Ana habere anca yetişir diyorlar.
Yok, yok, yok. Yazalım.
Tabii. Yaz, yaz ne istiyorlarsa.
İşte en iyisi tabii yazmak.
Yazalım. Dur. İbrahim kaç diyordu?
E, on altı yaparsan abi.
On altı.
Yaz abi.
Videocu çocuk filan anca şey yapar.
Yaz abi, okunaklı yaz. Bankadan geri döner falan.
Ben anlamıyorum ki ne oluyor. Ruslar, polisler, duşlar.